Sevgiler değerli arkadaşlar. Malumunuz Erdoğan Bayraktar'ın itirafları neticesinde dalgalanan bir furya var. on yedi yirmi beş Aralık'la ilgili. Herkes üzerine binip tepinmekle meşgul. O dönem ses çıkarmayanlar, çıkarıp da kulağının üstüne yatanlar, birilerine yaramasın diye e, çeşitli şekillere giren insanların arasından kendi şahitliklerimi veyahut da geriye doğru e, okumalarımı yapacağım. on yedi yirmi beş Aralık şahitliklerim altı, altında e, bir dizi program çekmeye sizlere söz vermiştim. İlkini biraz uzun oldu. O video bölünecek. E, ikincisiyle karşınızdayım. E, bu programın konusu Egemen Bağış. Egemen Bağış kimdir e, sorusunun cevabı e, bende çok açık. E, A K P'lilerin, yani bulunduğu partinin mensuplarının dahi sevmediği sevimsiz, e, hep bir başka isim üzerinden ki e, başta o dönemin başbakanı, şimdinin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan üzerinden devamlı onu anlatarak, onu överek, onu e, çok farklı noktalara getirerek orada kalabilmesinin yolu bu. Çünkü vasfı olmadı mı bir insanın e, bu tip e, konuşmalarla gündemde kalmaya çalışır. Böyle bir şahsiyet e, aynı zamanda iki bin iki, iki bin on bir hatta e, zorla görevden alındığı, istifa ettirildiği e, süreci de dahil ederseniz e, Devlet Bakanlığı baş müzakerecilik yapmış, dış ilişkiler ve dış temsilciliklerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olmuş, Avrupa'daki Türklerle ilgili görevleri vardı, sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, AK Parti Merkez Yürütme Kurulu üyesi. E, aslında bütün bunların içerisinde e, çok net ortaya çıktı ki e, e, en üzerine oturan şey e, AK Parti Merkez Yürütme. Yani yürütme işinden e, iyi anladığı için, delillerle sabit olduğu için e, bunu net söyleyebiliriz. E, dış ilişkiler danışmanlığı yapmış ve Avrupa Birliği baş müzakerecilik dönemi yaşamış bir şahsiyet. Siz yani öyle diyelim. E, böyle bir tanıtımdan sonra kendimle ilgili e, bölümünü e, sizleri biraz geriye götürerek, hatırlamanızı sağlayarak, tabii bizim o konuşmamız biraz daha farklı bir boyutta gerçekleşti ama e, sizler o konuşmayı bilmiyorsunuz. Bugün anlatacağım şey e, on yedi yirmi beş Aralık'tan yaklaşık altı ay önceki bir konuşma.
on altı Haziran, on altı on yedi Haziran, yani tarihi şaşırıyor olabilirim. Kazlıçeşme A K P mitinginde bir miting yaptı ee, Başbakan. Hmm. O mitingde biz tabii sahne arkasında bekliyoruz. Sahne arkasında herkes eşleriyle, kimisi eşleriyle, kimisi e, bekar gelmiş bir şekilde bekliyoruz. Herkes sahneye davet ediliyor. İşte böyle İstanbul vekilleri, işte selamlıyoruz halkı. Bayağı bir kalabalık var. E, tabii doğal olarak yani Türkiye'nin genel yapısı itibariyle belki de e, bu tip yerlerde en fazla ilgi ve alkışı e, ben görüyorum. Çünkü toplumun önde gelen, sevilen ki beni oraya alma sebepleri bu. Bugün bakmayın e, sıkışmışlıklarından söyledikleri laflara, kendi kitlelerini bu şekilde yönlendirmelerine e, böyle bir duyguyla açıp bakıp videolarını seyredip e, bunu çok net anlayabilirsiniz. E, böyle bir selamlaşma, herkes tanıtılıyor, ediliyor falan. Tabii bu diğerlerinde yani ya o da nereden çıktı duygusuyla hep yer kapma, makam kapma sevdası olanların arasında e, çok kabul edilebilecek bir şey değil. Yani kıskançlık, benim soyunma odasında futbol zamanında da aynı şeyleri yaşadım. Bu insanın genel tabiatında, doğasında var. Siz ne yapabilirsiniz ki yani? Ama işte bu ünvan, bu şöhret e, kullanılmaya yüz tutmuş e, bir dönem. Yine böyle bir anda e, arka tarafta, sahnenin arkasında o aşırı gürültünün içerisinde e, Egemen Bağış benimle konuşmak istedi. Yani makara bakara e, Egemen Bağış. Yani Allah'ın ayetleriyle e, dalga geçen, e, bulunduğu partide işte uçakta şarap içerken Ali Bayramoğlu'nun e, onunla beraber şarap içerken, gezerken şarap içebilir, içki içebilir. Ama bir tarafta öyle, bir tarafta böyle. Yani bu e, ikiyüzlülük, e, genel karakterini e, anlatan bir tavır. Genelde hemen hemen bu tiplerden oluştuğu için bugüne baktığınızda e, bunları çok daha net anlayabilirsiniz. Yani çıkarlar doğrultusunda gücünü makamdan alan, makama güç katan değil. Veya ona bir şey verildiği zaman ne biliyorsa, hangi gizli bilgi varsa bu kadar dokunulmazlığı nereden oluşuyor sorusunun cevaplarını siz kendi bünyenizde ararsınız. Böyle bir şahsiyet, yani siz e, bunu daha iyi değerlendirirsiniz. E, arka tarafta e, hanımının ismi sanıyorum Reyhan Hanım'dı. Onunla beraber oturuyor. Ben de eşimleyim, Beyda Hanım'la. Benimle konuşmak istediğini e, ifade etti. Böyle bir köşeye beni çekti. Haziran iki bin on üç. on beş, on altı, on yedi onlardan biri Kazlıçeşme mitingi ne zamanda? Aynı günde sanıyorum e, Türkçe olimpiyatları var.
Beni çekti veya yok, yani tam olarak emin değilim. Çünkü iki bin on ikide mi oldu, iki bin on üçte mi oldu, bunları çok karıştırıyorum üzerinden çok zaman geçtiği için. Ama e, miting, e, Egemen Bağış konuşma, e, orada yaşadığım, üzerine her türlü yemin edebilirim. E, birebir yaşadığım bir olaydır bu. Benimle konuşmak istedi. O gürültüde tabii bir köşeye çekilmek zorunda kaldık ama böyle kulak kulağa konuşuyoruz. Yani kulağımın içerisine bağırarak, yani başka türlü duyurma şansı yok. Hakan'cığım işte nasılsın, iyi misin, her şey yolunda mı falan, şudur budur, benimle konuşuyor. İlk defa o kadar samimi gördüm yani, böyle bana şey yapmaya çalışıyor. Yani kimse de umurumda değil yani. Ama e, konuşuyor. İfadelerini ben size aynen anlatayım. Bakın iki bin on üç, yani on yedi yirmi beş Aralık daha olmadan iki bin on üçün Haziran'ında. Kulağıma eğildi, dedi ki Hakan'cığım dedi, işte dedi çok dedi önemli bir konu sen, seninle paylaşmak istiyorum. Buyurun dedim Sayın Bakanım. Ondan sonra ya dedi ortada dedi öyle dedi şaiyalar var ki dedi, öyle dedikodular var ki dedi, insan dedi hayret ediyor dedi. Sana dedi danışmak istedim. Şimdi bir bakan bana ne danışır? Güç, makam. Ben de hani siyaset hepinizin belki bildiği çok bu anlamdaki siyasetten anlamam tabii. Dalavere, iş tutma, bilmem ne, rüşvet, eşkıyalık, böyle bir şey. Haklısınız yani, siyaset benim işim değil. Hani bunu söylerken ya ne işim vardı siyasette diyenlere de seslenmek istiyorum. Hani böyle gördüğünüz bir alanda ne işiniz vardı diyorsanız aslında baştan kaybediyorsunuz. Böylelerinin siyasette olup sizlerin haklarını dürüstçe, namuslu bir şekilde kendinden vererek, hayatından veya imkanlarından vererek milleti için çalışabilecek insanlar. Böyle ne yediği belirsiz e, insanların içinde olduğu, hala olduğu bir ortamda bu kadar şey yaşanmış ve bunlar ve bunların e, tayfasının sizlere söylediklerini çok önemsemezsiniz yani. Bir lafa bakarsınız laf mı diye, bir söyleyene bakarsınız adam mı diye. Yani bu hale dönüştürülmüş bir yapıdan bahsediyorsunuz. Ee, çok önemli şaiyalar var bilmem ne falan. Buyurun Sayın Bakanım dedim, neymiş yani? Nedir, neyin nesidir? Ya dedi işte dedi ortada dedi böyle bir yolsuzluk, işte bir sürü şey, bir sürü deliller dolaşıyor falan. Ondan sonra bununla ilgili falan. Böyle ben bir duraksadım. Ya yarın öbür gün dedi. Tabii bunu söylerken sanıyorum ki hani benim e, hizmet hareketiyle böyle bir münasebetim olduğu duygusuyla söylüyor. Herkes bize öyle biliyor ya. Yani e, o damgayı yemişsiniz. Hani bir davetine gitmek, içinde yetişmediğiniz bir davetine girmek veya başka manada bir şey yapmamışsınız. Herkes gibi birkaç kere gidip e, Fethullah Gülen'le görüşmüşsünüz. Ama öyle bir intiba yaratılmış iki bin ikiden beri. D G M'ye gidişimden beri, birçok farklı noktadan beri. Genel duruşum itibarıyla e, Bana söyleme gereğini e, ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Ya işte böyle böyle şeyler var, işte belgeler, işte yolsuzluklar, işte bir sürü şeyler dolaşıyor. E, bunu muhtemelen işte bu Ergenekoncu tipler falan yapıyordur. E, bunların öne çıkaracağı bu şeyler var. İşte hizmet hareketi e, e, bu işin içerisinde işte bunlarla bir şekilde münasebet kurup konuşmamız lazım. Bizi birbirimize düşürebilirler. O açıdan birbirimize düşmemek için bunu halletmek lazım falan gibi bir şey söyledi. Hani bana söylemesine hiç anlam veremedim. Çünkü hiçbir yetki makamında değilim. Hiç kimseyle bu manada bir şey konuşma şansım yok. Konuşamam yani. Benim verdiğim cevap aynen şöyle oldu. O anda Allah söyletti belki de. Dedim ki ya Sayın Bakanım öyle bir şeyler söylüyorsunuz ki dedim yani. Ortada dedim bir belge varsa ve bunlar doğruysa bu sıkıntı zaten. E doğru değilse de yani sizin bu endişenizi ortaya çıkaracak şey e, doğru değilse de bunu çok fazla yani önem, önemsemenizi anlayamadım dedim. Ya Hakan'cığım işte bildiğin gibi değil bu işler, işte birbirini kırdırmaya çalışırlar falan bilmem ne gibi şeyler söyledi böyle. Dedim vallahi kusura bakmayın dedim yani ben bu konuda dedim size dedim bir şey yapamam, bir şey söyleyemem yani böyle bir yetkim yok. Bir de dedim inşallah yoktur dedim yani. Hani ifadem bu ve bu minvalde gelişti. Neyse konu bu şekilde kapandı. Böyle bir konuşma geçti aramızda. Tabii aylar sonra on yedi yirmi beş olduğunda ortaya bir şey çıktığında birilerinin arka planda nasıl bir anlaşma yaptığını bilemem tabii yani. Onları sadece bir varsayım olarak söyleyebilirim. Yani kim kimi yok etmeye çalışıyor, nereden temizlemeye çalışıyor, işte Ergenekon, işte cemaat, işte bir tarafta A K P tarafı, orada bir e, güç, işte affedersiniz bilmem ne yarıştırma savaşı. Bunlar benim çok dışımda olay, olaylar. Arka planda ne döndüğünü bilemezsiniz. altı yedi ay sonra bununla ilgili bazı şeyler çıktı ortaya ve o günkü konuşma geriye dönük aklıma geldi benim. Ve e, süreci ondan sonra takip etmeye başladığımda e, isterseniz e, hemen bakalım. Hani o günlere denk gelen şekliyle önceye döndüğünüzde Fehmi Koru'nun bir yazısı var. Yani e, Hakan Fidan'ın işte Fethullah Gülen'e iki kere on yedi yirmi beşten önce gittiğiyle ilgili. Kim tarafından gitti, ne için gitti bunları bilmek mümkün değil. Ama böyle bir yazı yazdı iktidar tarafından bir gazeteci, kulağı delik, Abdullah Gül'ün arkadaşı, A K P'nin içerisinde olan bir gazeteci bunu yazdı. Ne için gitti, pazarlık işte bunları ortaya çıkarmayın diye mi gitti, işte başka başka bizi birbirimize vurdurmaya çalışıyorlar gibi mi gitti, Egemen Bağış'ın söylediği üzere. Böyle bir tablo var ve bu tablo Geriye dönük muhakemesi olan insanlar için bir şey ifade edebilir. Halk için etmeyebilir. Hatta bu soruşturma e, başlamadan önce e, MİT'in bu konudan aylar önce haberi olduğu ile ilgili o güne dair haberler çıktı. Daha sonradan çıkıyor bunlar veya daha önceden o haberler çıkmış, biz hiçbirimiz görmedik. Çok da ilgilendirmiyor bizi. Spor dünyasının içerisindeyiz. Ve sanıyorum ki Egemen Bağış'ın e, bu çabası, bu paniği e, daha önce bilinen bir şeyi çeşitli pazarlıklarla önünü kesmeye çalışmaları. Ama e, önünü kesemeyeceklerini anladıklarında da kimin üzerine yıkma durumu olursa onun üzerine yıkma anlayışları. Çünkü ben bu konuya müdahil olamam. Ben kimim? Yetki bir, yetkili biri değilim. Hiçbir tarafta değilim. Adalet, hukuk, hak, anayasa çerçevesinde bütün bunlar üzerine yemin etmiş bir milletvekiliyim o zaman itibariyle. Yani Egemen Bağış'la yaşadığım bu diyaloğun iki bin on üç Haziran ayında olması, bundan altı ay sonra da on yedi yirmi beş Aralık soruşturmalarının başlaması, bu ve bunun gibi şeylerin çok kişi tarafından, bu insanlar tarafından çok önceden bilindiğiyle ilgili çok önemli bir veri sunuyor. Çok önceden bildiğiniz bir şeyle ilgili mutlaka bir mizansen yaparsınız bunların ortaya çıkmaması için. Ortaya çıkan tablo, bugün konuşulanlar, o gün gazete manşetlerini süsleyenler, onları <clears throat> zaten iki tuşta görebiliyorsunuz. Çok net deliller, çiçi, çikinovalar, işte rüşvetler, teknik takipler. Bu teknik takipler neticesinde takım elbiseler, ayakkabı kutuları içerisinde Egemen Bağış'a giden paralar, aradan aldığı rüşvetler, bunlar bilinen tarafları. Bunlar çok büyük bir pastanın küçük bölümleri, idare edicileri, bunların memnun edicileri, bunları memnun etmiş Reza Zarrab, kimini önüne yatırmış, kimine bunlara bu paraları vermişler. Bunlar ülkenin çeşitli yerlerinde, devletin çeşitli kademelerinde, şu anda Prag'da, Avrupa'nın en güzel şehirlerinden birinde ödüllendirilip e, Türkiye'yi temsil eden insanlar. İtibar noktası bu. Ha, bizim yaşadıklarımızı anlatmayalım. Çünkü neye kurban gittiğimiz noktasında hasbelkader herkesin bir fikri var. Haliyle e, bütün bu yaşananları anlam verememekle beraber e, çok iyi anladığım, geçmişe dönük yapmış olduğum, kendi adıma yaşadıklarım, yaşanmışlıklarla ilgili yapmış olduğum okumalarla kimin hırsız, kimin adi e, olduğunu e, çok net bilinen ama bunlara itibar edilen bir süreçten geçiyoruz. Yani alın teriyle kazanmışsınız, e, imkanlarınız, aileniz, sevdikleriniz, yıllarınız, özgürlüğünüz çalınmış. E, Ya işte hiçbir şeyin yoksa, suçun yoksa gel falan. Ya kardeşim, e, suçumun olup olmadığına ben karar vermem. Ben e, bir suç ispatı isterim. Şimdi burada birileri bir şey yapmış, yapmamış, o da. Ama bunların bu şeyleri yaptıkları belli. Hani bakara makara o işin e, magazinsel boyut, yani Metehan Demir, benim de tanıdığım, Ankara'dan tanıdığım, İstanbul'da birkaç kere buluştuğumuz, e, tanıdığım bir gazeteci. Bugün televizyonlarda iktidar lehine yorum yapıyor. Yani sıkıştırılmış, çok e, özür diledi hatta bu konuşması için. Makara bakara. Hadi onu anlayabilirim. Hayata böyle bakan biri olabilir. Böyle bir insanlar böyle bir e, kelime oyunu, tekerleme mevzusu geliştirebilir. E, yani bir bakanın bulunduğu partinin hassas değerleri, işte dedim ya, yani din üzerinden siyaset yapmak, Atatürk üzerinden siyaset yapmak ve içine her kesimden insan alabilirsiniz. İçeni de alırsınız. Yani dinle alakası da olmayabilir. Görev bilinciyle olur ama geçmişi bir bar fedaisi demeyeyim de barda barmenlik olan birinin İngilizce biliyor diye bu makamlarda kullanışlı bir adam haline dönüştürülmesi, gücünü makamdan alması, bir anda böyle nereden geldiğini bilmeden oralarda olması ve paraya olan zaafı, işte Zorlu e, Center'da eşinin dükkanları, oralardan aldığı avantalar. Yani birçok e, farklı şey söyleyebilirsiniz. Bunların e, herkes tarafından bilindiği ama herkesin buna itiraz etmesi gereken, muhalefet etmesi gereken e, insanların da bir şekilde e, kendilerinin de çoğunun, hepsinin demek mümkün değil, bu tip işlerde olduğu için bugün işte size siyaset yapıyor, muhalefet ediyor, işte birisi iktidarda işte bir şeyler yapıyor gözüküp senelerdir sizleri oyalıyorlar. Yani halka, millete dokunan hiçbir şey yok. Ve çalmaya devam ediyorlar. Artık denetimsiz bir düzen var. Yani sizi başka şeylerle oyalıyorlar. Ee, Egemen Bağış, e, anım bu. E, gazete haberlerini konuşma metinlerimin e, veya konuşmalarımın arasında o güne ait gözünüzde canlandırın. Kimsenin sevmediği, değer vermediği, sadece makamıyla orada olmak zorunda olan, birinin yanında bol bol fotoğraf verip işte parti teşkilatlarına gittiğinde ona yakınmış gibi gözüküp havasını buradan alan insanlardan ülkeye yarar gelmez. Hala yüksek sesle bir şeyler e, bağırıp birilerini suçluyor olmasının bir suçluluk psikolojisi olduğunu Davos'ta Sayın Başbakan söyledi. Seslerinin yüksek çıkmasının, güçlü çıkmasının ana sebebi bu. Suçlular. Çünkü çaldılar.
Ve onların peşinden giden kitlelerin bu kadar basit bir matematiği çözememesinin karşılığı cehaletle izah edilemez. Bunu Kur'an güzel işaret ediyor, güzel anlatıyor. Kıyamete kadarki sürecin hakimi olan Allah ve kitabı, e, hani gözleri var görmez, kulakları var duymazlar ve bunu yaşamalarına rağmen utanmaz sen hala ne konuşuyorsun diyenler. Daha kimlerin önüne yatacaksınız? Daha ne kadar çalmalarına müsaade edeceksiniz? Hepsini bir tarafa bırakın, çalsınlar. Aksırıncaya, tıksırıncaya kadar para kazansınlar, yesinler, içsinler. Sizin çok inanıyoruz, bu bizim dinimiz dediğiniz değerlere bunların uygun olduğunu söyleyebiliyor musunuz? Bakın kumpas olmadığını kendi itiraflarıyla anlatıyorlar. Bunlar çok açık deliller. Erdoğan Bayraktar'ın söyledikleri söylüyor ama bir yandan da işte güç şu anda onda gibi oraya da bir mavi boncuk atıyor kendince. Bu kadar net olan şeyleri görmemek, e, tabii ki yani çok seviyoruz Kur'an'ımızı, kitabımızı, bunlara işaret etmesini. Zaman zaman e, okuduğumuz hadislerden yola çıkarak ki sosyal medyadaki bir hadisten yola çıkarak yani bir gün kimlerin hain, kimlerin e, kahraman, kahraman olmakta kimsenin gözü yoktur da e, bu tablonun nasıl değişeceğini bu dünyada ahirette ki onlar öyle diyor ya ahirette bakarız yani biz bu dönemi idare edelim de ahirete sonra bakarız mı diyorlar. Hakikaten inançsızlar ve projeler mi? Bu kadar pislikleriyle yakalanmış insanların hala orada kalmasını sağlayan bir dış güçler varsa ki var, dış güçler bunu yaparak dine, dindarlara, o dine mensup insanlara zarar veriyor ve insanları deizme, ondan sonra işte ateizme, başka yerlere kaydırmak için çok önemli bir proje mi? Bunların hepsi birer soru. Hepinize e, beni e, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerekirse bu videonun altına e, sorularınızı bırakırsınız. Açıkta kalan, ya bu nasıl olmuş falan dediğiniz, onu da anlatırım. Egemen Bağış, Makara Bakara videomu e, burada sonlandırıyorum bu çekimi. E, sizlerin sorularına da ihtiyacımız var. Onlarla yolumuzu alabiliriz. Bir sonraki programda başka bir isimle e, yaşadığım e, farklı bir olayı e, anlatmak üzere şimdilik ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın. Çok selamlar, sevgiler.